Karlı bir Noel gecesinde ışıl ışıl süslenmiş evlerin bulunduğu bir köyde kediler Noel hazırlığı içindeydi. Ancak Bay Pati köy meydanındaki büyük Noel ağacının altında toplanan kedilere kötü bir haber verdi. Hediyeler hala gelmemişti. Kediler hem şaşkın hem de üzgündü. Tam kediler çözüm ararken gökyüzünde parlak bir ışık belirdi. Bulutların arasından bir kızağın geldiği görüldü. Kızağı çeken minik ren geyikleri ve arkada Noel Baba kıyafeti giymiş bir kedi vardı. Kediler şaşkınlıkla ona bakarken Bay Pati, "Bu bir mucize, Noel Baba kedi geldi" diye bağırdı. Noel Baba kedi kızağını köy meydanındaki büyük Noel ağacının yanına indirdi. Kediler hızla etrafına toplandı. Noel Baba kedi büyük bir çuval çıkararak "Bu hediyeler sizin" dedi. Kediler neşe içinde miyavlamaya başladı. Noel Baba kedi çuvalını açıp rengarenk hediyeleri kedilere dağıtmaya başladı. Küçük minnoş hayatında ilk kez bir hediye aldı. Kediler birbirlerine sarılıyor, hediyelerini mutlulukla inceliyordu. Meydan kahkahalarla dolmuştu. Hediyelerini alan kediler meydanda dans ediyor ve şarkılar söylüyordu. Bay Pati, Noel Baba kedinin yanına giderek "Sen bizim kahramanımızsın" dedi. Noel Baba kedi, "Noel'in hediyesi sevgi ve paylaşmaktır" diye cevap verdi. Gece sona ererken Noel Baba kedi kızağına bindi. "Şimdi diğer köylere gitme zamanı" dedi. Kediler ona el sallayarak "Teşekkür ederiz Noel Baba kedi" diye bağırdı. Kızağı gökyüzüne yükselirken köy Noel'in sıcaklığıyla doluydu.